Merhaba arkadaşlar. Benim adım Nehir Yorulmaz. Ay Ayşe Nehir Yorulmaz. Ana sınıfına giriyorum. Hilal diye bir arkadaşım var. Onunla oynuyorum. Melisa diye bir arkadaşım var. Onunla oynuyorum. Okuldan geldiğimde kuzenimin bazen cuma günleri onun evinde ödev yapıyoruz. Bazen de zaten cuma günleri verdiği için öğretmen hep anneannemde yapıyorum. Okulda çok güzel vakit geçiriyoruz.
Nasıl?
Ve babamla da oynuyorum, annemle de oynuyorum. Babam işten gelmeden annemle oynuyorum. Sonra annemin işleri olunca kardeşimle oynuyorum. Babam işten gelip yemeğini yiyip namazını kılıp yemeğini yiyip dinden sonra onunla oynuyorum. Ve sözü Aras'a veriyorum.
Geç buraya geç. Her sıraya göre ya. Buraya geç sonra arkaya geç.
Merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Soyadım da Aras Yorulmaz. Ben okulda Emir'le Miraç diye bir arkadaşım var. Miraç birazcık yaramaz ama onunla da oynuyorum yani. Ömer Halis bir gün bizim dolabımızı boyadı. Bir de okulda birazcık çok yaramazlık yapıyor. Hep şey yapıyor. Hep birazcık yaramazlık yapıyor. Ama olsun. Onu yine de çok seviyorum. O ikisini de çok seviyorum.
Siz de seviyorum de.
Onlara kalp atıyorum. Ve sözü Elif Ada'ya atıyorum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Elif Ada. 8 yaşındayım. İkinci sınıfa gidiyorum. Miray ve Ayşe arkadaşım var.
Melisa seni çok seviyorum, öptüm. Hilal seni de çok seviyorum.
Onlarla oynuyorum. Yani Miray bazen geliyor, geliyoruz. Onlarla sarılıyoruz. Arkadaşım hasta. Yani çok yaklaşmıyorum çünkü yani hasta olabilirim ben de. Okula
Ada sana bir şey söyleyeyim.
gelmeyince de sınav yani derslerimden geri kalıyorum. O zaman da o benim için kötü oluyor. Bir de yani okulda öğretmenimi de çok seviyorum. Yani bütün herkesi çok seviyorum. Şimdi sözü Nehir'e veriyorum. Bye bye.
Bye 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 Melisa seni öptüm. Hilal seni de öptüm.
Hayır beni. Miray, Su, Alya sizi çok seviyorum.
Melisa seni çok seviyorum. Öpüyorum. Hilal seni de çok seviyorum. Öpüyorum. İkinize de kalp veriyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Mua. Görüşürüz arkadaşlar. Size de bay bay. Yarın.
Baba ben.